Merhaba arkadaşlar, Nuriye Anne ile Nefis Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere lahana sarması tarifi vereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Bol baharatlı, çok güzel bir tarif. Buyurun tarife geçelim. Malzemelerimizle başlayalım. Bir adet orta boy lahanamız var. Bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı dereotu, bir çay kaşığı isot, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı tuz, bir adet doğranmış soğan, iki su bardağı yıkanmış pirinç, yarım çay bardağı sıvı yağ ve yüz elli gram kıymamız var, çiğ kıymamız. Öncelikle lahanamızı dört parça olacak şekilde kesiyoruz. Lahanayı bu şekilde böldükten sonra bol suda yıkıyoruz. Daha sonrasında önceden kaynatmış olduğum sıcak suya bu şekilde direkt olarak yerleştireceğim. Böyle kesmemizin sebebi daha böyle dağılmadan daha güzel yaprak yaprak çıkarmamız. Bu şekilde daha güzel olduğu için ve hepsini bir anda haşlamış oluyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz serpiyorum ve kapağını örtüyorum. Ve bu arada içini yapmaya geçiyorum. Ben iç malzememi hazırlarken lahanalarım orada haşlanıyor. Ben de bir taraftan iç malzemesini hazırlıyorum. İsterseniz yağ kısmını ya da soğan kısmını, baharat kısmını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tamamen damak zevkine bağlı bir şey aslında. Bol soğanlı seversiniz içini, bol soğanlı yaparsınız ya da daha bol baharatlı seversiniz. Başka baharatlar katmak istersiniz. Yeni bahar olur ya da kimyon olur. Hangisini isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Tüm malzemelerimi koyduktan sonra karıştırıyorum. Daha sonrasında lahanamızı çevirme işlemine geçeceğiz. Bir tarafı haşlandı. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum ve diğer tarafının da haşlanmasını istiyorum. Böyle bütünce çevirdim. Tekrardan ağzını kapattım ve haşlandı. Şimdi süzüyoruz ve soğuk suya tutuyorum. Evet, içim hazır. Lahanalarım da haşlandı. Şimdi sarma işlemine geçebilirim. Sert kısımlarını bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Ve kalan kısımlarını sarıyoruz. Bu kısımlarını da atmıyorum. Tenceremin tabanına yerleştiriyorum yanmaması için.
Sert kısımlarını almak önemli çünkü sararken gerçekten bize büyük bir kolaylık sağlıyor. Evet, şimdi sarma işlemine geçebilirim. Bir tatlı kaşığı kadar içine iç malzememden koyuyorum ve yanlarını kıvırarak sarıyorum. Hepsini aynı bu şekilde aynı işlemle sarıyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde haşlanmış. Sarmak da çok kolay oluyor. Bu şekilde yaptığınızda sarması daha kolay oluyor. Evet, sardım ve tencereme yerleştiriyorum. Bütün sarmalarımı sardım. Tenceremi ocağa koydum. Bir bardak kadar sıcak su ekliyorum ve ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte kaynayana kadar biraz pişiriyorum. Sarmalar biraz kaynayana kadar biz bu arada sosunu yapalım. Sosu için bir bardak su, bir buçuk yemek kaşığı salça, yarım bardak sıvı yağ, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı kadar da tuz koyacağım. Evet, koyduğum su kaynadı ve şimdi hazırlamış olduğum sosumu üzerine döküyorum her tarafına gelecek şekilde. Ağzını kapatıyorum. Tekrar bir kaynatıyorum. Bir yirmi, yirmi dakika boyunca kaynattıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Gerçekten tereyağı çok büyük bir şekilde lezzet veriyor. Şart değil ama evinizde eğer tereyağınız varsa koyarsanız daha güzel olur. Evet, lahanalarım otuz otuz beş dakika gibi bir sürede pişti. Gerçekten tadı da kokusu da muhteşem oldu. Ben bu şekilde direkt, e, tencereyi ters çevirerek servis yapmak istedim. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimler kısmını açarsanız kanalıma video yüklediğimde de size bildirim gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.